Serdar'cığım neden İfigenya?
<chuckles>
<chuckles>
Hadi.
<chuckles>
İfigenya. Neden İfigenya?
Gerçekten neden? Bak hani tamam şakalayarak sordum ama hani oyunu okudum ve çok heyecanlandım. Böyle kendimce sanki masandaymışım gibi birkaç tane cümle not aldım. Onu oyunculara soracağım.
Hmm.
Şimdiden tüyo vereyim. Tek bir cümleyle İfigenya diyeceğim. Hani bir cümleye indirgeseydiniz ne olurdu diyeceğim. Benim 6-7 tane cümlem var. Hani sonra böyle üzülmeyin benim cümlelerim karşısında diye.
<chuckles>
Evet Serdar'cığım, neden İfigenya?
Teşekkür. Ya şöyle aslında bu
Ne yaptın zaman buldun o cümleleri ya? Hemen bulmuş cümleleri ya. Akıllı kız.
Hayır canım, ben kopişçiyim yani. Teksti okudum ve içinden bir şeyler seçtim.
<laughs>
O anlamda diyorum.
bazıları teksti okuyor Caner'cim.
<chuckles> Serdar, Caner'i hapise almamanı öneririm.
Efendim. Ay, asla.
Bakma o teksti okumuyor, okumuyor numarası yapıyordur sana Zoom üzerinden.
Çok özlüyorum valla.
Sen onu bir de şimdi, <chuckles> sen onu bir de çıplak gör fiziksel olarak.
Biz aslında provaya başladık biliyorsun zaten. Hatta bizim neredeyse premierin kıyısına kadar gelmiştik.
Evet, biliyorum. İki tane oyunumuz premierin kıyısında <chuckles> bekliyor, biliyorum. Çok.
Evet biz hatta işte biliyorsun işte zaten böyle hani minimal sezon adı altında çok hani çok fazla böyle bir dekor vesaire falan yoktu ama hani olan dekorumuzu da sahneye kurmuştuk. Hatta ışık provasına başlamıştık.
Evet, evet, evet.
İşte Kemal vesaire falan sahneye gelmişti. Değil mi? Yani tam o sıradaydık. Hatta biz bu oyunun özelinde şimdi bahsederiz belki biraz daha fazla ama bolca röportaj yaptık. İşte Özgür o röportajları yaptı. Röportajları vesaire falan editlemeye başlamıştık falan. Hani neredeyse şey yapacak. Yani o
10 gün kalmış. Happy Top'u 10 günde 7 prova falan kaldı.
Bu arada Caner, pardon hayatım, ben ışık provası deyince izleyecek olan seyircilere, yani bizi şu anda bu sohbetimizi izleyecek olan seyircilere bir dipnot, hani ışık provası demek artık oyunun <chuckles> değil mi böyle açılmak üzere, denize açılmak üzere mürettebat teknede, gemide yani bekliyor ve bir şekilde rüzgar çıkmıyor yani herkes evine dönüyor. Çünkü ışık provası tamamen o yani.
evet.
Vay, vay.
Evet. Ay, evet, gerçekten öyle. <laughs> O rüzgar için.
Oyundan güzel bir <chuckles>
Yani bu da galiba sizin şeyinizden oldu.
Güzel.
Evet.
Rüzgarın çıkması gerekiyor ya herhalde diyorum. Hiç bunu
Evet.
Vay.
çalışmadım Caner.
Ah, o gemide ben de olsaydım.
<laughs> Şimdi bu rüzgar için neyi kurban ederdik? Değil
Heh.
Heh, evet.
mi? Şöyle bir şunu bir hızlı cevap vereyim aslında. Şu antikler, Yunan hani tragedyaları benim böyle birkaç senedir aslında hep benimle yaşıyor. Hatta işte Kadir Has'ta biliyorsun ders veriyorum, öğrencilerle çalışıyorum. Onlarla da bir Orestaia'ya çalışmıştım. Hatta İtalya'daki grupla da, İtalya'daki tiyatroda da bir tragedyalara böyle bir giriş yapmıştım. Onlarla da böyle bir tasarım tragedyalara bakmıştık. Bence bu dönemde nedense tragedyaların sorduğu soruları çok direkt, cesur, çıplak, olanca çıplaklığıyla sorduğunu düşünüyorum. Yani işte buradaki soruyu da hep biz işte sorduk, kendimize sorduk, gittik işte bir sürü bir kadınlar korosu var Türkiye'nin her yerinden neredeyse, işte Özgür ulaştı, konuştu onları. Sorduğumuz soru da işte gerçekten bir tabu sorular yani. Hani bu tabuları sorgulamaya açan oyunlar olduğu için çok ilgimi çekiyor. Yani şu anda ben ne yapacağımı, neyin doğru olduğunu, ne yaparsam doğru olur, adil olur, bilmiyorum gerçekten diyen bir protagonistle, bir karakterle karşı karşıya kalmanın ve onun sahneden seslendirdiği bu sorunsalı tartışmanın arenası aslında bu oyunlar. O yüzden bu tartışmaya, konuşmaya alan açan bu arenalara ihtiyacımız olduğunu, bizim bu forum tiyatrolarımız vardı ya hani işte Gezi'den sonra da şeyden sonra bir foruma ihtiyaç duyduğumuz zamanlardayız. Onun için bence tragedyalar çok değerli. Shakespeare mi tragedyalar mı desen, hani hangisi acaba diye dediğim zaman mesela o dönem bu dönem tragedyalardayım mesela. Yine Shakespeare'e kesin dönerim de. Ama hani gerçekten tragedyaların özellikle Euripides'in gerçekten insanı çok çıplak bırakan, çok kendisiyle yüzleşmeye zorlayan dramatik yapıları var. Onun için o. Bir de tabii bu hani pandemiyle beraber daha kompakt oyunlar ne olabilir diye konuşurken de gerçekten tartışması, fikri değerli, manalı oyunlara yöneldik. Öyle düşündük. Bir de biliyorsunuz bu tragedyalar o dönemde 3 tane oyuncuyla oynanırmış. O yüzden de dedik yani 3 tane oyuncu olsun, koromuzda gerçekten gidelim ve bütün kadınlarla hani konuşalım. Çünkü normalde İfigenya'da da bir kadınlar korosu vardır. Ve gerçekten sokak röportajları yapalım. İşte Özgür biraz daha bahseder kimlerle yaptığımız röportajları. Onlarla konuşalım ve onlar da bizim koromuz olsun dedik. Böylece yani pandemi koşullarına da uygun o anlamda yani aslında. Ne derler?
Ve bizi de ben öyle hissettim. Yani provada bizi bile bazen zorlayan, değil mi? Yani hepimiz adına aslında bizim de tabularımızı, bizim de doğru bildiğimiz, kemikleşmiş bazı yargılarımızı tekrar tekrar böyle bir sorgulamaya iten bir oyun bence. Biraz daha temalarından falan bahsederiz eğer zamanımız olursa ama o yüzden İfigenya her zaman İfigenya. Euripides'in özellikle bir de tabii kadın karakterleri yazmaktaki dehası tartışılmaz. Hani Medea'dan Hekeba'ya, işte yani Euripides'te şeyden Iphigenia'dan Elektra'ya, onun içinde İfigenya güzel bir oyun olduğunu keşfetmiş bir provada.
Aldım cevabımı. Çok fena, çok fena cevabımı aldım ekip.
<laughs>
<laughs> Çok güzel anlattın be Serdar. Özgür, kimlerle yaptın sokak röportajlarını? Yani Serdar'dan sen devam et diye sana söz vermek istiyorum.
<chuckles> Sokak röportajlarını yani yaş aralığı olarak 15 ile herhalde 85-90'a kadar çıktığımız, her kesimden, her meslekten bulabildiğimiz, her bölgeden ulaşabildiğimiz, çoğuyla Zoom'la da ulaşabildik. Bayağı 45'e yakın kadın korosu <chuckles> diyebileceğim bir ekiple.
Kalabalık bir kadın korosu. Şey dedin mi peki? Yani tabii ki demişsindir. Bir oyun için bir oyunun kadın korosu olacaksınız dediğinde herhalde hayatlarında ilk defa böyle bir şeyle dedim. Var mı anılarında böyle bir şey? Aa, ben daha önce yapmıştım demek sen de mi geldin diyen biri olmadı herhalde.
Hayır, hayır. Hani hepsi aslında oyun prömiyerine gelmek için heyecanla bekleyen bir 15 kişi vardı. Bayağı bize davetiye vereceksiniz değil mi? Gelip izleyeceğiz kendimizi diye. Diğerleri, yani bir kesim var ki tiyatronun ne olduğunu bilmeyen bir kesim de var. Yani sadece televizyonda, dizide çıkacaklarını düşünenler oldu. Ama en doğal, en saf cevapları onlardan aldık gerçekten. Euripides'in yani bu dehasından bahsetti ya Serdar. Gerçekten de kadınları bu kadar, o dönem bu kadar çözümlemiş bir yazar olmasına hayret ediyorum. Çünkü kadınların verdiği cevaplar Iphigenia'nın oyun sırasında verdiği birçok cevapla o kadar örtüşüyordu ki, özellikle baba ilişkisi konusunda. Yani bir kadın için, bir kız çocuğu için babanın yeri, babanın olduğu nokta, bir kadının hayatında aslında şekillendiren En önemli etmenin baba figürü olduğu gerçeğiyle karşılaştık. Ben çok çok mutlu oldum böyle bir projenin içinde olduğum için, müthiş tecrübe edindim.
Şu anda içimden seni geçiriyorum aklımdan ve hani çalışkanlığını, çalışma arkadaşlığını çok iyi bildiğim için hani yönettiğin oyunlarla da ilgili oyuncuyken de yani senin böyle bir şeye ne kadar heyecanlanarak sokaklara çıktığını yani tahmin edebiliyorum.
Çok.
Ben bilmiyorum bu arada. Şu anda Serdar'dan öğrendim Kadınlar Korosu'nun böyle şekillendiğini. Ben öyle yani okurken hiç böyle bir şey tahmin etmedim bu arada.
Evet.
Müthiş.
Çok, o Serdar'ın yani çok güzel bir fikirdi. Ben de çok heyecanlandım ilk duyduğumda. Hiç üşenmedim. Yani herhalde en uzak Foça, İzmir'e kadar gittim. Çanakkale'ye gittim. Bulabildiğim, ulaşabildiğim yerlere birebir gitmek istedim. Çünkü köylere çıktık, dağlara, taşlara, <laughs> her yere gittik. Çok keyif aldım ve çok tecrübe kazandım. Bir kadın olarak babanın hepimiz için aslında çok ortak bir yerde durduğunu fark ettim.
Eminim.
Çok güzel bir çalışmaydı. O yüzden bu koro aslında birkaç bin yıl önce yazılmış olursa olsun kadınlar için çok değişen durumların olmadığı gerçeğini yüzümüze de çarpıyor. Böyle bir gerçek de var. Çok yani etkilendim. Çok ağladım. Çok ağladım röportajlarda. Karşılıklı ağladık. <laughs> Karşılıklı güldük. Umarım seyirciyle buluştuğunda aynı şeyi hissedecekler. İnanıyorum ben buna. Özellikle kadınlar.
Ekip olarak izleme yaptığınızda ne izlediğiniz tabii. Çünkü sonuçta kıyıda bekliyordu oyun. Ekip olarak izlediğinizde neler hissettiniz?
Daha ekip olarak pek izleyemedik. O koro kısmını ekip olarak izleyemedik yani.
Aa.
Yaklaşmıştık bir araya gelmeye ama orada işte pandemi patladı yani kapattık.
O sırada biz montajlıyorduk.
Hı, evet.
Yerleştirdiğimiz yerleri işte Serdar'la tam o çalışmaya başlamıştık. O yüzden oyuncular görmedi.
O da çok büyük bir çalışma Özgür ve Serdar ikinizin arasında. Çünkü hani o böyle bir oyunu kısaltmak için gönül rahatlığıyla yapılan kırpmaya benzemez. Herhalde öyle tahmin ediyorum. Yani o röportajlardan oyun gereği kadarını oluşturmaya çalışmak da onun kalanı da başka bir arşiv çünkü hayatta. Bence müthiş bir çalışma yapmışsınız. Özendim.
Çok, çok.
<laughs>
Yani şöyle söyleyeyim, bana ilham veren iki konu başlığı çıktı oradan.
Ya.
İnşallah ileride gerçekleştiririz. Evet, kadınlarla ilgili. <laughs> Umarım olur.
Belki oradan iki tane yeni isminle iki tane yeni oyun gelir.
<laughs> İnşallah.
İsimli diye bir oyun gelir belki.
Caner'cim ne yapıyor? Caner'cim sen ne yapıyorsun provalarda? Teksti okudun mu Caner? Sonuna kadar?
<laughs> Okudum, okudum, okudum. En başta bir kere okumuştum yani.
<laughs>
<laughs>
Serdar, Caner'le ben teksti aynı okumuşuzdur bak sana söyleyeyim. Bak, bak bu benim not kağıdım. Bak. <laughs>
<laughs>
Caner şu anda şeyimdir, iyiyimdir yani. Çünkü bir de yeni okudum. <laughs> Dün okudum. Caner söyle bakayım tek cümle.
Ay Allah.
Yani tek cümle değil tabii ki, ben ilkokul <laughs> öğretmen değilim yani. Hani bir cümleye indirgenecek olsa ya da bir paragrafa indirgenecek olsa İfigenya senin için. Oyuncu olarak değil yani. Hani o metne hemhal olan biri olarak nereyi seçiyorsun? Geliyor mu aklına hemen bir şey?
Yani şimdi bir insanın yaşadığı büyük bir ikilem, yani insanın büyük bir ikilem yaşaması durumu bir kere çok çarpıcı, çok belirgin yani oyunda. O ikilem de, yani spoiler vermeyelim, büyük bir ikilem yani.
Çok.
Bir vazgeçmek ve başka bir şeyi kazanmak, vazgeçtiğin sayesinde başka bir şeyi kazanmak ama vazgeçtiğin nedir acaba yani? Bu çok önemli bir sorunsal.
Ya da vazgeçebilir misin?
Beni de çok, ya da vazgeçebilir misin? Benim için çok kırıcı çünkü ben de yani <laughs> bir anne babayız hepimiz. Ben de bir babayım ve yani her defasında kızım aklıma geliyor. Her provaya sanki kızımla beraber gidiyorum. <laughs> Sanki ona fikir soracakmışım gibi sağa sola bakıyorum. Ne yaparız, ne yapalım, ne yapalım falan diye. Ama zor, zor, kırıcı, kırıcı çalışmalar yaptık. Bir de Serdar bunların farkına varabilmemiz ve altını çizebilmemiz için çok iyi provalar yaptı bizimle. Çok iyi çalışmalar yaptı. Uzun zamandır böyle çalışmalar yapmıyordum. O yüzden çok mutlu oldum ben.
Elman, yani sırayla söz moderatör gibi olmayayım. Yani kim ne söylemek istiyorsa söyleyebilir oyunla ilgili. Caner, işte bir cümle dedim Caner'e ama Caner gayet soluklu anlattı yani.
Tamam, tabii ki. Şimdi ben 2018'de Yunanistan'da Epidavros Festivali'nde Agamemnon oyununu izlemiştim. O bütün o çok önemli işte tiyatro tarihinin okuduğumuz zamanlarda hepimizi çok heyecanlandıran o büyük tiyatrosunda Yunanistan Epidavros'ta oyunu izledikten sonra da çok dua etmiştim. Demiştim ki ya bir gün ben de Klitemnestra'yı oynayayım, Allah nasip etsin. 2 sene sonra böyle bir telefon gelince <laughs> tiyatroda inanamadım. Yani inanamadım. Benim için inanılmaz bir şeydi.
Pes.
O anlamda çok önemli.
Pes.
Evet. Agamemnon oyunu bildiğiniz gibi bizim İfigenya oyununun sonrasını anlatır. Yani Agamemnon'un Troya'dan dönüşünü anlatır. Klitemnestra karısıyla olan o karşılıklı bir anlamda şeyi ne denir, öc alma mücadelesini anlatır karısının kocasından. Bizim oyun tabii onun öncesini anlatıyor. Oraya gitme öncesini anlatıyor. Çok kısacık sadece izleyiciler için bahsedeyim. Orada da Klitemnestra'nın çok önemli bir tabii ki çelişkisi var. Bunu da tabii en son öğrenen kişilerden biri oluyor aslında. Bir anlamda Agamemnon'un işte onu biraz kandırarak kızını Akhilleus'la evlendireceği yalanı söyleyerek oraya getirip daha sonra gerçeği anlatması anından başlayarak biz bir annenin yaşadığı büyük çelişkiye, kabullenememeye ve sonrasında da bir acıya tanık oluyoruz. Çok zor bir çelişki. Ben anne değilim ama <laughs> iki tane kedi annesiyim. Yine de anlayabiliyorum. Hele de kendi dünyaya getirdiğin, senden çıkan bir can söz konusu olduğunda bunun bir insanda, bir kadında yaratabileceği travmayı tahmin edebiliyorum. Çok ağır bir şey. Dolayısıyla benim için çok heyecan verici bir rol. Yani çok büyük bir challenge, çok büyük bir zor ama çok da keyifli bir macera. Tabii bir de bunu Serdar'la yapmak çok büyük heyecan. Zaten yönetmen kim dediğimde Serdar Biliş dediklerinde havalara uçtum. <laughs> Çok istiyordum Serdar'la çalışmayı. Bir de biz bu süreçte çok keyifli çalışmalar yaptık. Caner'in de söylediği gibi güzel doğaçlamalar yaptık. Benim için aslında bu süreç çok keyifli. Yani o oyun inşallah çok güzel çıkacak, çok keyifle oynayacağız, ondan eminim ama bu süreç çok keyifli. Çünkü o üç kişi,
Evet, insan böyle provalar ister yani.
aynen, o üç kişinin, Ceren'in, Caner'in ve benim içinde olduğumuz o doğaçlamaların tadı damağımızda kaldı.
Evet ya Ceren, çok pardon Ceren, başladığımızdan beri böyle kim konuşursa böyle yapıyor Ceren.
Aynen.
Ya o kadar katılıyorum ki daha da katılamazdım yani. Özellikle Elvan ablayla Harbiye'de bir gün bir provadan sonra şey dedik beraber yürürken.
<laughs>
Ya bu süreç o kadar güzel ki yani daha da çok prova yapsak, daha da çok buna fırsatımız olsa dedik.
Evet.
Şimdi o yüzden böyle yani gözün yan yana olsak böyle gözüne bakıp hatırlıyor musun o günü gözleriyle anlatırdım. O yüzden de öyle kafa sallıyorum sadece.
Ya.
Aynen. Ben oyunla ilgili tek bir cümle daha söyleyerek böyle sözü size bırakmak istiyorum. Bu sadece bir provada bu yapılan röportajlardan bir tanesini izletmişti Serdar bize. Ve ben bilmiyorum orada mıydın Caner'cim, Dolunay vardı hatırlıyorum ve böyle ağlayarak izlemiştim. Gerçekten inanılmaz zor bir şey. Çok da böyle kopya vermek istemiyorum gelip izlesin diye seyirciler.
Verme verme, izleyecekler, verme.
<laughs> Evet, aynen. Aynen ama çok kana, cana, yüreğe, akla dokunan, değen acayip bir oyun. Sözleri, söylemek istediği sözleri çok önemli, çok değerli bence. Ve bir tane cümle demiştin ya, onu söylemek, benim açımdan söylemek istiyorum. Ben şöyle diyorum, yaşam her şeyin önündedir. Yaşam her şeyden önemlidir.
Ben de senin konuşman sırasında böyle sağ gözümle kağıdıma bakıyordum. Caner'e komiklik yapmak için.
<chuckles>
Caner'le çok eskiyiz gerçekten. Hani birbirimizi bu ekip içinde tanıma anlamında. Sen işte anne değilim ama iki kedi annesiyim falan ama anlayabiliyorum bir annenin derken ben de böyle son cümlem Serdar, ülkesi için feda edilen kız çocukları diye böyle son bir not almışım. Caner, benim oyundaki cümlem, yani tek cümlem utanç duygusu bilgeliktir. Ben onu ayırdım tekstten. Onu çok sevdim. Ya bir sürü şeyi çok sevdim ama hani utanç duygusu bilgeliktir diyor bir yerde ve böyle uzun durdum. Oyunu okurken bayağı böyle işte uzanarak okuyordum odamda.
Gelmiş.
Çok bilmiyorum ya, çok etkiledi beni o. Yani bir sürü var ama hiç devamını söylemek istemiyorum böyle çalışkan öğrenci gibi. Utanç duygusu bilgeliktir. Anlayana evet büyük bir şey söyleyecek yani aslında. Ceren, kafanı çok salladın. Onları böyle bir cümlelemek ister misin?
İsterim tabii ki. Ya ben önce cümlemi söyleyeyim. Çünkü işte Serdar Hoca'nın da altını çizdiği yerin iki cümleye sığan hali, biri olmayacak. Tuzağa düşmüş gibi hep aynı hikaye. Benim çok içimi sızlatan bir şey. Bir cümleye söylemesi böyle yüreğimden gerçekten katman katman dökülen bir şey. Yani bu ülkede yaşayan, büyüyen bir genç kadın olarak maalesef, yani maalesef kendini tekrar eden bu hikayelerin bunu ifade etmesinin çok zorluğunu yaşıyorum. Kaygılıyım ve bu kaygıyı taşıyorum. O yüzden aslında İfigenya'yı <laughs> buradan okuyorum. Benim için bütün bu röportajlar, bütün bu süreç, izlediklerim, hem Özgür ablayla hem Serdar Hoca'yla tartıştıklarımız, konuştuklarımız, Türkiye'deki kadını, hatta şu an dünyada bu kadın meselesine buradan bakabiliyor olmayı büyük bir şans olarak değerlendiriyorum. Hem de tabii Şehir Tiyatrosu'nun genç bir oyuncusu olarak Serdar Biliş'le çalışabilme fırsatı yakalamış olmaktan ben de çok mutluyum.
Evet ya, ne kadar erken yakalamışsın, ne kadar güzel bir şey.
Ben de çok şanslıyım, değil mi? Çok şanslıyım.
Evet.
<laughs> Gerçekten ilk gerçekten fiziksel olarak böyle gerçek mi, gerçek mi diye yaşadım. Hala da böyle hani ay gerçek olamayacak kadar güzel geliyor. Ve çok heyecanlıyım. Yani bütün bu prova sürecinden çok şey öğrendim. Hem Elvan abladan hem Caner abiden hem ekipteki herkesten birer birer. Dolunay'dan, Emre'den, Selen'den. Ve tabii ki bir an evvel sahnede olmak istiyor insanın içi.
Anlıyorum.
Tekrar prova yaptığımız, o bir arada olduğumuz günlere de bir an evvel dönmek istiyorum. Çok çok özledim.
Seni çok iyi anlıyorum. Bir de bu ekibin yani Dolunay'ı, Selen'i ve Emre'si olmak da bence başka türlü çok güzel. Çünkü bazı ekiplerin hakikaten ben böyle masa başından falan çok sıkılırdım. Caner değil mi? Biz böyle 20 sene önce çok sıkılırdık. Şimdi sıkılmıyoruz. Caner artık böyle bizim yaşımız şey değil mi? Böyle replikleri duyunca dın, böyle durdum. Hadi ya.
Evet, evet, evet.
Güzel.
Hakikaten öyle. Selen, Emre, Dolunay, yani çok şanslı bir tarafındasınız. Tamam yani oyuncuların hissini bir oyuncu, meslektaş olarak anlıyorum ama siz de çok şanslı bir tarafındasınız. Sizi de duymak isterim yani. Siz de söyleyin bir şeyler.
Yani kesinlikle aşağıda olmaktan dolayı yani ben çok mutluyum. Tabii bir oyuncu olarak yani hani bir de Serdar Biliş'in yönetmiş olduğu bir oyunda kendimi her defasında sahneye atmamak için oldukça zor tutuyorum.
<laughs>
<laughs> Bu konuda Selen biraz daha <laughs> dramatik yaklaşabiliyordu olaya.
<laughs> Susma hakkımı kullan.
<laughs>
Merdivenlere sabun sürmek, efendime söyleyeyim.
<laughs>
Neden olmasın?
Oyunun tabii çok büyük ve çok koyu bir kelimesi var benim için.
<laughs>
Bu da tabii ki kurban. Bu kurban olayı da yani aslında etrafımda bile en basitinden annemin hani kendi oğluna kendini kurban etmesi gibi bakabildiğim tarafları da olabiliyor. Serdar abiyle hani bu katmanlar gittikçe çoğaldıkça elbette ki hani ne olursa olsun provada en başından gerçekten en sonuna kadar ilk günden beri izlemesi her zaman keyifli bir şey ortaya çıkıyor. Bundan dolayı çok mutluyum ben kendi adıma.
Ve sonra böyle hevesin kursağında kalıyor değil mi? Bekliyorsun şu anda.
Evet, ya o tamamlayamamışlık hissi çok kötü bizim için. Hani o premierimizi yapamadık.
Anlıyorum. Yaşamadığımız bir şey çünkü. Yani böyle bir şey tecrübe etmedik.
Evet.
Hani böyle oyunların iyi başlamasını, beklediğimizden iyi ya da kötü başlamasını, bir sürü şeyi tecrübe ettik bence sahne üzerinde yıllarca ama bu kadar hazır olup buluşamamayı herhalde daha önce inşallah da bir daha yaşamayız.
Evet. Yaşamadık. İnşallah. Bir de sadece sosyalleşmeyi de değil, hani işimizi de özledik.
Seyirciyle buluştuğumuzda tabii. Anlıyorum Emre, evdeyim ben.
Evet. <laughs>
<laughs> Anlıyorum. Selen, susma hakkını kullandın susma hakkını demin.
Merhaba. <laughs> Fazlasıyla kullandım yani. Evet, biraz utandım şimdi. Yani ben de mutluyum. Zaten Serdar Hoca'yla çalışmak çok istiyordum. Benim için çok büyük bir yere sahipti. Cesaret Han'da oyuncusu olmuştum ama buna kısmetmiş. Asistanı olmak da bir şans benim için. Ben de genç bir oyuncu olarak böyle bir şey tecrübe ettiğim için mutluyum.
Ben Serdar Hoca'nın öğrencisiyim zaten. Bizim mezuniyet oyunumuz 4. sınıftayken Serdar Hoca yaptı ve benim evet oynadığım en iyi oyunlardandı yani. <laughs> Çok güzeldi. Hatta biz mezun olduktan sonra devam ettik oynamaya. Normal böyle işte özel bir şey olarak, ekip olarak bir süre. Fakat bu süreçte ben o zaman tabii sahne üzerinde olduğum için farklı bir yerden deneyimledim Serdar Hoca ile çalışmayı oyuncu olarak. Şimdi bu sene ben daha önce de Serdar Hoca'nın asistanlığını yapmıştım birkaç sene önceydi. Fakat bu sene Başka bir şey oldu benim için Serdar Hoca'nın yanında olmak, masada olmak. Serdar Hoca'nın yönetmenliğini gördüm aslında. Yani yeni gördüm yani. <laughs> Bu kadar senedir çalışıyorum ancak görebildim. Demek ki hani şimdiymiş zamanı. Böyle şey oldu benim için. Evet, elimizde bir tragedya var. İfigenya koyacağız. Tamam, okey falan. İşte zaman geçtikçe böyle sahneler kurulmaya başladıkça, sahne bağlantıları kurulmaya başladıkça böyle şey oldu. Ha,
<laughs>
bir dakika hocam.
Ha, tamam.
<laughs> Böyle şey oldu, ben Serdar bunu yapıyormuş demek ki.
<laughs>
<laughs> Yani benim açımdan o anlamda yepyeni bir pencere oldu. Yani ve bence İfigenya bugün sahneye konacaksa zaten Serdar Hoca koymalıydı ve bu şekilde konabilirdi. Böyle bir bakışla, böyle bir kafadan diye düşünüyorum. Benim için o anlamda çok heyecan verici oldu. Aynı zamanda tabii ki arkadaşlarımı izlemek, onlar çok tatlı bir ekip oldular. Gerçekten küçük bir aile oldular. Onların sürecine tanık olmak da çok geliştirici, çok keyifli. İşte dediğimiz gibi biraz kursakta <laughs> kaldı ama yani çok yaklaşmıştık çünkü ama çok daha güzel geleceğimize inanıyorum. Ha bir de röportajlarla alakalı bu fikir zaten çok çarpıcı bir fikir. Ve işte o böyle biraz izleyelim dedik röportajları. Mesela ben bir tane izleyip sonra yutkunamayıp ben gidiyorum diye bayağı sahneden gittim falan. Hani binadan uzaklaştım. Yani öylese oturdu. Ve bunlar gerçek hikayeler. O yüzden yani böyle korkutmak istemiyorum seyircimizi ama çok acayip, çok gerçek, çok eski olmasına rağmen hala çok yeni bir şey geliyor. <laughs> Yani öyle bekliyoruz heyecanla.
Serdar, o fikri prova sırasında, daha doğrusu nereden geldi aklına? Koronun ülkenin her yerinden kadınlardan oluşması.
Yok, prova sırasında değil aslında. O provadan önce belliydi. Bir kere zaten hani fiziksel olarak bir koroyla çalışamayacağımız gerçeği vardı. Hani bu bir fiziksel bir pandeminin getirdiği bir gerçeklik. Fakat aslında düşünsel olarak çok daha önceden ben okulda da çalışırken, şimdi biz ondan hiç bahsetmedik ama zaten Orestaia'da çalışırken biraz böyle bir anlatmadan çok bir dinleme korosu üzerine çalışarak böyle oradaki öğrencilerin de otobiyografik malzemelerini ne alan açtığımız bir çalışma oldu aslında. Biz de aslında provada yani ekip olarak da korolaştığımız oldu. Yani zaten oyunun içerisinde de aslında var. Kendi korolarımız da var. Yani o anlamda o çalışmanın bir devamı olarak bir şekilde zaten kafamda o çalışma var yani. Yani o çalışma aslında hep sürüyor. Anlatmak istediğimiz hikayeleri anlatabileceğimiz sessizliği oluşturmak.
Yani koro alanı biraz benim için öyle bir yer. Onun için de o sessizliği oluşturmaya çalışıyoruz sahnede aslında. Evet, yani evet gerçekten o davetkar, cömert sessizlik oluştuğu zaman insan konuşmaya başlıyor.
Serdar böyle kapanır bu yayında. Ben sana söyleyeyim.
<laughs>
<laughs> Bunu izlerler ve <laughs> burada biter.
<laughs> Burada biter. Nokta.
Ama böyle uzun bir kalırız yani ekranda <laughs> 9 kişi. O cömert, davetkar sessizlik ve donar görüntü yani ben söyleyeyim.
<laughs>